Zafer Partisi Sözcüsü Azmi Karamahmutoğlu yaptığı basın açıklamasında AKP hükümetinin dış politikasını sert bir şekilde eleştirdi.
Kıymetli basın mensupları, bugün 7 Ekim Pazartesi Zafer Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Son haftanın değerlendirmelerini ele alacağımız bir basın toplantısı, basın buluşması bu. Çevremizde oluşan ateş çemberinden kaynaklı olarak ilk olarak ele almak istediğimiz konu dış politikaya ilişkin olacaktır. Zira 22 yıldır 2002 yılının Kasım ayından bu yana Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin 22 yıldır uygulamakta olduğu dış politika sırlarla kaplı, perdelenmiş, karartmayla yürütülen bir dış politika. Bu siyaset Türkiye'miz için bilinmezliklerle dolu. AKP'nin ilk hükümet olduğu yıldan bu yana Türkiye'nin ne yazık ki milli menfaatlerine zıt, ters, aykırı gelen dış ilişkiler yürüten AKP, hakkını teslim etmek gerekir ki zaman zaman ulusal çıkarlarımıza uyan çıkışlar da yapmıştır. Bunlardan bir tanesi son yakın zamanlarda dillendirmeye başlamış olduğu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ulusal bağımsız bir devlet olarak tanınmasına ilişkin olan çıkışlarıdır. Hoş, bu konuda atılmış en ufak bir adım yoktur. Yapılabilecek, alınacak olan yollar varken herhangi bir şey yapılmamıştır. Fakat politik olarak bu söylemi dile getirmiştir. Ancak birazdan değineceğim alınmış olan bir kararla beraber görüyor ve anlıyoruz ki 22 yılın sonunda dönüp dolaşıp yine aynı yere geri gelmişiz. AKP dış politikada yine başlangıçtaki edilgen, teslimiyetçi politikasına geri dönmüştür. AKP'nin birinci döneminde kabul edilip, Ankara hükümeti olarak kabul edilip, ne yazık ki Lefkoşa'daki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, onun liderliğindeki halkına kabul ettirilmiş olunan malum Annan planı nasıl Kıbrıs'ı Türkiye'nin elinden alacak idiyse ve fakat Rum'un açgözlülüğü, hiçbir şeye vermeden her şeyin tamamını isteyen yaklaşımıyla Rum'un Rumluğunu yapması sayesinde Rum tarafındaki oylamada hayır çıkmasıyla beraber Annan planından kurtulabilmiş idiysek, şimdi yine yeni bir tehlikeyle karşı karşıya Kıbrıs politikası bırakılmış ve yakın bir gelecekte bir aylık bir süre içerisinde masaya oturtulacağına dair haberler ve bilgiler geliyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar Bey, Güney Rum lideri ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile birlikte üçlü bir zirve için masaya oturtulacak. Oysa hatırlayacaksınız 2016-2017'de İsviçre'deki yapılmış olan zirvelerde, Crans-Montana zirvesinde masayı deviren taraf Rum-Yunan ikilisi olmuştu. Rum-Yunan ikilisinin masayı devirdiği bu toplantıdan, Crans-Montana toplantısından sonra müzakereler kesilmişti. Ve Ankara'nın politikası şuydu. Bütüncül bir yaklaşım olmalıydı. Meselelerin tamamının ele alındığı, kıta sahanlığından münhasır ekonomik bölgelere kadar, Fırat'ına kadar ve Kıbrıs sorununa kadar tüm sorunların ele alındığı bütüncül bir yaklaşım olmalıydı. Sorunlar sadece bir veya iki başlık altında ele alınacağı bir zirvede buluşulmamalıydı. Bugüne değin böyle gelmiştik. Fakat şimdi görüyoruz ki yeniden Kıbrıs Türk Cumhurbaşkanı Güney Rum lideriyle birlikte bir zirvede tekrar masaya oturtulmaya çalışılıyor. Bu Ankara başkentinin milli politikalarına aykırı bir dış politikadır. Biz Türk kamuoyu olarak acı olan şu ki tüm bu olan biteni AKP hükümetinin bakanlarından veyahut hükümet sözcüsünden duyamıyoruz. Onların açıklamalarından bilmiyoruz. Bütün bu olan biteni ne yazık ki Yunan medyasından yahut Kıbrıs Rum basınından öğreniyoruz. Yani söze başlarken söylemiş olduğum karartma, perdeleme ve sır politikası dış politikada bu şekilde sürerken milli gururu zedeleyen, Türk dış politikası için utanç yaşatan bir diğer husus yine medyadan öğrendiğimiz haliyle Yunan Dışişleri Bakanı'nın yapmış olduğu açıklama. Yunan Dışişleri Bakanı aramızdaki sorunların bir zirvede ele alınacağı, istişare yoluyla çözüleceğine dönük inancını kaybettiğini, bugüne değin 45 istişarenin yapıldığını, 46.sının yapılmasının gereksiz olduğunu söyleyerek yalnızca eylemle, yalnızca hareketle sonuç alınabileceğine inanmış, gözden kaçırılan, kamuoyundan gizlenen Arka kapı politikasıyla nelerin kotarıldığını ancak Yunan ve Rum medyasından öğrenebildiğimiz görüşmeleri yürütüyorlar. Ve bir ay sonra Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ile yeniden bir araya gelineceği konuşuluyor. Değerli basın mensupları, Amerika Birleşik Devletleri'ne Kıbrıs'ta askeri bir üssün verilmesi, 3 garantör devletin üçünün de oluruyla gerçekleşebilecek bir şey iken, garantör devletlerden biri olan Türkiye'nin ancak üssün kurulmasından sonra bundan haberdar olması, Türkiye dış politikasının zayıflatıldığının bir göstergesidir. En azından biz buna böyle inanmak istiyoruz. Yoksa bu garantör devletin, üçüncü garantör devlet olan Türkiye'nin de acaba olurunun alınıp alınmadığını da bilmiyoruz. Sırlarla kaplı dış politikada Lozan'la kayıt altına alınmış olan Adalar Denizi'ndeki 156 kara parçasının, ada ve adacıkların fiili olarak Yunanistan tarafından işgal edilmiş olması, üzerlerinin yerleşime açılması ve hatta askeri sahalara açılması, silahlandırılması, kiliselerin kurulması, bugüne değin ses çıkarmadığımız ve kabul ettiğimiz ancak AKP hükümetinin Türk kamuoyunun gözünden kaçırmış olduğu bir diğer kayıp mevzidir bizim için. Şimdi bunlara ses çıkarılmamışken Yunan el yükseltiyor ve Gökçeada ile Bozcaada'nın Yunanlaştırılması için kamuya açık, medyaya açık toplantı ve konferanslar düzenliyor ve bu niyetini beyan ediyor. Burada üzücü olan bir husus, kendisi bir Türk vatandaşı olan Fener Rum Patriği Başpapaz Sayın Bartolomeo'nun da bu toplantıya katılmış olması ve eylem ve davranışlarıyla bu niyeti, orada beyan edilen, değindiğim niyeti taşıyor olmasıdır. Bartolomeo hakkında herhangi bir işlem yapılmamıştır. Hükümetimiz tarafından, İçişleri Bakanlığı tarafından Bartolomeo'ya dönük herhangi bir girişim yapılmamıştır. Türk hükümeti sessiz kaldıkça bu küstahlık artarak devam etmektedir. Daha da devam edeceğine ilişkin bir diğer işaret ise yine Bartolomeo'nun geçen haftalarda yapmış olduğu Heybeliada'daki Ruhban Okulu'na ilişkin açıklamadır. Bilindiği gibi Bartolomeo AKP hükümetinin başının kendisine Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılacağının sözünü verdiğini söylemiştir. Başpapazın bu açıklamasına AKP hükümetinden hiçbir kademesinden herhangi bir yalanlama, bir itiraz gelmemiştir. Biz bütün bunları hükümetin bakanlarından, hükümetin sözcüsünden değil, ne yazık ki Yunan medyasından, Rum medyasından öğreniyoruz. Bizi üzen, kahreden budur. Fakat bundan daha acı olan ise dış politikada toprak kaybına kadar varan bu geri çekilmelerin ne yazık ki vatandaş nezdinde, halk nezdinde herhangi bir karşılık bulmaması, en azından yüksek sesle bir karşılık bulmamasıdır. Yani halkın, vatandaşın gündeminde bu kayıpların olmamasıdır. Çünkü halkımıza ülkede yaratılan ve yaşatılan yoksulluk, fakirlik öylesine derindir ki, açlık bütün haneleri öylesine sarmalamıştır ki, bu ulusal politikadaki kayıplar halk için birincil öncelikli gündem olmamaktadır. İşte Zafer Partisi'nin üzerine düşen bütün bu olan bitenler hakkında Türk kamuoyunu, vatandaşları bilgilendirmek, bilinçlendirmek ve uyarmaktır. Meydanı işbirlikçi hükümetlere dikensiz gül bahçesi olarak bıraktırmamaktadır. Zafer Partisi'nin bu eğitim öğretim döneminde yine geçen yıllarda uygulamaya konduğu yıllardan itibaren sorun olarak taşınan bir diğer meselesini bugün tekrar tartışmaya açılması için ele almak istedik. Kış saati uygulamasının tekrar geri getirilmesini istiyoruz. Zafer Partisi'nin bu konuda yapmış olduğu hazırlığı medyaya dokümanter bilgi olarak vereceğiz. Kış saatinin ekonomik getirisinin götürüsünün neler olduğu, kış saatinin uygulamasının farklı ülkelerde nasıl yapıldığı, bulunduğu coğrafyayla ekonomik işbirliği alanlarıyla beraber nasıl uygulanması gerektiğine ilişkin yapmış olduğumuz çalışmayı göndereceğiz. Ailelerden bu konuda hakkında gelen yoğun şikayetler var. Çocuklar henüz güneş doğmadan, gün doğmamış güneşin gününde karanlıkta okula aileler çocuklarını yollamak zorunda kalıyorlar.
Bedensel ve psikolojik rahatsızlığın yanı sıra kış saatinin uygulamasından doğan bu sorunları hükümet ve Milli Eğitim acilen ele almalı ve bu kış saatinin uygulanmaması inadından AKP hükümeti vazgeçmelidir. AKP hükümeti gittiğinde şüphesiz bu uygulama değişecektir. Fakat iktidarda kaldığı sürece en azından çocuklarımıza daha fazla eziyet etmesin diye bir an önce bu uygulamadan vazgeçilmelidir. Çünkü daha önceki basın toplantılarında değinmiştik. Ne yazık ki öğrencilerimizin, çocuklarımızın çoğu ki yapılan araştırmada bu oranın %35 olduğu söyleniyor. %35'i çocuklarımızın, ilkokul ve lise öğrencilerimizin %35'i ne yazık ki kahvaltılarını yapamadan okula gitmek zorunda kalıyorlar. Ve fukaralaştırdığınız bu halkın çocuklarına okullarda bir öğün ücretsiz yemek vermeyi de çok görüyorsunuz. Masraf olarak görüyorsunuz. Karşılanamaz bir masraf olarak görüyorsunuz. Oysa çocukların okula aç gitmelerinin, okullarında pahalı kantinlerden karınlarını doyuramamanın sebebi, müsebbibi tamamen 22 yıldır ülkeyi yöneten ve fukaralaştıran, yoksullaştıran, yoksunlaştıran AKP hükümetidir. Kaçaklara ve sığınmacılara 13 milyon yasa dışı nüfusa karşı göstermiş olduğunuz bonkörlüğü, cömertliği Türk yurdunun sahibi olan Türk çocuklarından AKP hükümeti esirgememeli. Biz bunu söylerken hükümetten Türk halkı adına bir sadaka istemiyoruz. Türk halkı bir sadaka istemiyor. Aksine ülkesinin var olan zenginliğinin pay edilmesini istiyor. Çünkü bu fukaralığın ve yoksulluğun sebebi 22 yıllık AKP iktidarıdır. Bu zenginliğin adilce bölüşülmesi, hakkaniyetle pay edilmesi durumunda aç bir hanenin kalmayacağını biliyor. Zafer Partisi iktidarında bu bölüşümün adilce sağlanacağını garantisini veriyoruz. Fakat o güne kadar çocuklarımız aç karınlarıyla ders dinlemek zorunda kalmasınlar. Değerli basın mensupları, bugün 101. yıl dönümü. İstanbul'un kurtuluşunun bugün, dün 101. yıl dönümüydü. 6 Ekim. Bilindiği gibi 13 Kasım 1918'de başlayan İstanbul'un işgali, milli mücadelenin başarıya ulaşmasıyla birlikte 6 Ekim 1923 tarihinde işgal kuvvetlerinin kovulmasıyla sonlanmıştır, son bulmuştur. Aslında kurucu önderin başlangıçta geldikleri gibi giderler demesi sonuç almıştır. Fakat bir yanıyla baktığımızda geldikleri gibi gitmediler. Çünkü onlar gelirken gelişleri yenik, mağlup bir başkentin işgali halinde gelmişlerdi. Yenik, mağlup bir başkenti işgal ederek gelmişlerdi. Fakat gidişleri ise milli mücadeleyi kazanmış bir başkentin, Ankara'nın, Ankara hükümetinin egemen olduğu yurt topraklarından, İstanbul'dan işgalcilerin çıkartılmasıdır. Upuzun bir 5 yıl boyunca düşman işgalinde bulunan İstanbul'u 5 yılın sonunda yeniden Türk Devleti'ne, Türk Devleti'nin egemenliğine kazandıran Kurucu Önder Mustafa Kemal ve Kuvayi Milliye kahramanlarını saygıyla ve minnettarlıkla anıyor ve onlara layık olacağımıza söz veriyoruz. Liyakatimizi göstermek için de onların yeniden Türk egemenliğine kazandırmış olduğu İstanbul'u sayıları milyonları bulan kaçak ve sığınmacı istilasından, işgalinden Zafer Partisi politikalarıyla kurtaracağımızın sözünü Türk vatandaşlarına ve Türk seçmenine veriyoruz. Nitekim bunun için bu pazar günü Zafer Partisi'nin gençlik kollarına mensup üyeler bulundukları şehirlerde meydanlara, caddelere, sokaklara inerek birebir yüz yüze propagandanın imkanlarını, fırsatlarını kullanmak maksadıyla gösteri ve yürüyüşler düzenlemişlerdir. Kanun ve hukuki çerçevede anayasal vatandaşlık haklarını kullanarak protesto ve gösteri yürüyüş hakkını kullanan Zafer Partisi'nin üyesi olan gençlerin sokaklarda, caddelerde karşılaşmış oldukları, bulmuş oldukları karşılık, diğer gençler ve vatandaşlar tarafından bulmuş oldukları karşılık, partinin politikalarının seçmen nezdinde bulduğu karşılık olarak partinin yarını ve geleceği için hepimize ümit veriyor. Bu ümitle bu haftaki değerlendirmemi sonlandırıyor ve varsa sorularınızı almak için sizi bekliyorum. Buyurun.
Tarafımıza iki tane soru iletildi. Onları sormak istiyorum. Malumunuz bu hafta gündem uyuşturucu ve kadın cinayetleri kaynaklıydı. Zafer Partisi sokakları nasıl daha güvenli hale getirecek diye bir soru geldi. Genel Başkan'ın hem uyuşturucuyla mücadeleyle ilgili etkin açıklamaları var. Mücadele edeceğiz diyor fakat neler yapacaksınız? Bu sokaklarda nasıl güvenli hale gelecek sizin iktidarınızda?
Evet.
Bir ülkede güvenliği ve adaleti iktidar sağlar. Yasama, yürütme, yargı bir arada bunu sağlar. Bir muhalefet partisinin, hele ki parlamentoda olmayan bir muhalefet partisinden bunun için orada bulunmadan nasıl çözüm yolları üreteceğimize ilişkin bir mucize beklemesi söz konusu değildir anlaşılan. Yapılması gereken, yani bugün hükümetin yapmadığı fakat yarın Zafer Partisi'nin hükümet olması halinde yapacağı şey bir, emniyet güçlerinin işler hale getirilmesi, görevini yapar hale getirilmesi. Fakat bunu yaparken de hem mevcut kadroların donanımının yükseltilmesi hem de sayısının artırılması kaçınılmazdır. Emniyet güçlerinin yanında bir de adalet sisteminin işletilmesi, adalet sisteminin yansız, tarafsız, siyasi müdahalelerden uzak ve oligarşik güçlerin müdahalesinden uzak, daha da önemlisi, dönemin ruhuna uygun olarak bu kavramı özellikle kullanıyorum. Oligarşik güçlerin müdahalelerine siyasi yahut maddi güç üzerinden adli mekanizmaya dönük yapmış oldukları müdahalelerden uzak bir şekilde adalet ve emniyet mekanizmaları çalışmalı. Bunun yanında elbette ki toplumsal bilinçlendirme, bireyleri bilinçlendirilmesi çalışması ve milli eğitim bu ve diğer sosyal politikalar bu işin yan parçalarıdır. Fakat devlet otoritesini ve devlet gücünü göstermeli. Sokaklarda düzeni ve gücün temsilini çetelere bırakmamalıdır. Yani özellikle büyük şehirlerde baş gösteren mafyalaşmanın daha fazla ileriye varmadan bir an önce önüne geçilmelidir. Ancak yaşadığımız şehirlerde görüyoruz ki hem gençlerimiz bunların tuzağına düşüyor. Yani suç örgütlerinin, çetelerin, mafyalaşmanın tuzağına düşüyor. Çünkü burada belli ki kolay parayı görüyorlar. Yahut kendini gerçekleştirme ihtiyacını, kendi öz saygısını kazanma, kazandırma ihtiyacını, gereksinimini burada giderdiklerini sanıyorlar. Bu çeteleşme ve mafyalaşma sadece ağına düşürdüğü gençler için değil, kendi halinde içinde gücünde olan aileler için de ne yazık ki büyük bir güvenlik sorunudur. Ve birçok yerde emniyet güçlerinin önüne geçmiş vaziyettedir. Kuvvet kullanımının orantısı bakımından.
Diğer sorumuz bir haftada yine bu yaşanan olaylarla ilgili. Taciz, sokak ortasında tecavüz girişimi, Discord uygulamasında reşit olmayan çocuklara yapılan zorbalık ve benzeri olaylar devam etti bu hafta boyunca. Az önce söylediğiniz gibi gençlik kollarımız sahaya indi ve Türkiye ortada olmasın sloganıyla yürüdü.
Birincisi, bu ve benzeri eylemlere devam edecek misiniz? İkincisi, bu durum sizin gündeminizdeyken meclisteki muhalefetin gündeminde neden değil?
Evet. Şüphesiz gençlik kollarının bu çalışmaları halkta karşılık buldukça aynı şekilde devam edecektir. Kaldı ki halkta karşılık bulmasını beklemeden halkı bilgilendirmek ve bilinçlendirmek maksadıyla hiç karşılık bekleme ihtiyacı duymaksızın zorunluluktan kaynaklı olarak bu siyasi faaliyetlerinizi yürütürsünüz. Siyasi örgütlemeler bunun için vardır. Halkta farkındalık yaratmak için vardır seçmende. Zafer Partisi'nin gençlik kolları da ne yazık ki diğer muhalefet partilerinin gençlik teşkilatlarının sokaklarda ve meydanlarda olmadığı. Çünkü Taksim Gezi olaylarından sonra hükümet açık hava gösterilerini öylesine öcüleştirdi ki, insanları öylesine korkutup sindirdi ki hiçbir siyasi örgüt artık sokak gösterisi yapamaz hale geldi. Uzun zamandan sonra ilk kez Zafer Partisi Gençlik Teşkilatı'nı görüyoruz sokaklarda bu gösteriyi yaptığını. Evet, bunun arkası devamı gelecektir. Yine şüphesiz hukuksal çerçevede kalarak gençlerimiz kanuni haklarını, gösteri ve yürüyüş haklarını kullanacaklardır. Bundan elde edeceğimiz sonuçlar elbette vardır. Sokaklarda işlenen gerek cinsel içerikli suçlar, gerekse ölümle sonuçlanan saldırı suçlarının artmasının sebebi cezaların hafifliğinden kaynaklanmaktadır. Hatta bazılarında cezasızlıktan kaynaklanmaktadır. Eldeki veriler cezaevlerimizin kapasitesinin 3-4 katında, bazı cezaevlerinde 5 katında mahpusu barındırdığı şeklinde. Yani 100 kişilik bir cezaevinde 500 mahkum yatıyorsa adliye, mahkemeler gelen suçluları tutuklamamak için gayret gösteriyor. Cezaevlerinde yer kalmadığı için gelen suçluları tutuklamamak için gayret gösteriyor. Yani suç oranının bu kadar artmışlığı suçun cezasızlığını da beraberinde getiriyor. Böyle bir birbirini besleyen garip bir açmazın çıkmazın içerisine girilmiş vaziyette. Şüphesiz suçlara verilecek olan cezaların caydırıcılığı bunların önüne geçmekteki sebeplerden bir tanesi olacaktır. Basit bir örnekle bu sorunuzu cevaplandırıp sonlandırayım. Bulgaristan özellikle Demir Perde'nin Sovyet bloğunun dağılmasından sonra bağımsızlığını elde ettiğinde, fakat henüz daha Avrupa Birliği'ne de katılmamışken Bulgaristan tamamen mafyaların ve çetelerin eline geçmiş vaziyetteydi. Yani hükümetin esamesi okunmazdı. Bütün işler mafya liderlerinin eliyle yürütülürdü. Ta ki Bulgaristan ile Avrupa Birliği arasındaki müzakerelerin sonuçlanma aşamasına doğru gelinirken, tam işte o zamanlarda Brüksel Bulgaristan'dan şunu istedi. İçindeki bu mafya yapılanmasını bitirmeden Avrupa Birliği'ne alınmayacaksın. Bunu bitirdiğinde Avrupa Birliği seni bünyesinde kabul edecektir diye. İnanın bir yılı bulmadan Bulgaristan'da mafya liderleri sahneden çekildiler. Mafya liderlerinin çoğu sahneden çekildi. Bunların bir kısmı vefat yoluyla hayatını kaybederek sahneden çekildi ama Bulgaristan'da mafyacılık bittikten sonra Bulgaristan Avrupa Birliği üyesi olabilmişti. Devlet sert yüzünü göstermişti ki vatandaşın güvenliği için devlet bunu yapabilmelidir. Çünkü şiddet kullanma tekeli yalnızca devletin elindedir. Devlet tekelindedir.